51 yaşında kadın hastamız. Kocaeli'den bir başvuru. Kronik Lyme enfeksiyonu ön tanısıyla ilk kez yaptığımız karanlık saha mikroskopik incelemesinde video kayıt öncesinde Lyme hastalığından sorumlu Borrelia ile uyumlu önemli sayıda spiroketler ve kistik yapılar saptadık. Küçük ve büyük boyutta şu anda bir Borrelia kistini görüyoruz. Bu bulguların bir kısmını şu anda sizlerle paylaşıyoruz. Borrelia ile uyumlu spiroketal ve kistik yapıları. Şu anda bir spiroketal yapı hızla eritrositler arasından geçmekte. Sinek uçuşması şeklinde kendi etrafında ve başka yönlere doğru hareketli spiroketal bakteriler. Bugün spiroket laboratuvarımızda belki 30 yıllık bir tanısal düğüm daha çözülmüş oluyor. Hastamızın yıllardır devam eden halsizlik, yorgunluk, yer değiştiren eklem ve kas ağrıları olarak özetlenebilecek ağrıları, mide sancıları, kulak çınlamaları, gözde cisim uçuşmaları, saç dökülmeleri defalarca sağlık kuruluşlarına başvurulmasına rağmen bugüne kadar spesifik bir tanı maalesef konulamamış. Bütüncül bir bakış açısıyla bakıldığında multisistemik bir enfeksiyon hastalığı olarak değerlendirebileceğimiz kronik Lyme enfeksiyonu pek çok semptomu, bulguyu açıklayabilecek nadir tanılardan. Şu andaki yapmakta olduğumuz karanlık saha mikroskopik incelemesi de bize ön tanımızın doğru olduğunu, hastamızda yıllardır var olan sorunların temel nedeninin Lyme enfeksiyonu olabileceğini ortaya koydu. Evet, Borrelia ile uyumlu kistik yapıları görüyoruz. Ve küçüklü büyüklü Borrelia spiroketlerinin hızlıca hareketlerine şahit oluyoruz. Bir başka Borrelia spirokete yakından takip etmeye çalışalım. Evet, bir kist, Borrelia kistiyle beraber yakın komşulukta spiroket ve kisti birlikte görüntüleme imkanımız olacak. Farklı bir alana bakalım. Borrelia kistleri farklı büyüklüklerde. Eritrositlere göre, yuvarlara göre daha küçük yuvarlak yapılar ve karakteristik Borrelia spiroketini, evet, sağdan uzaklaşmakta Borrelia spiroketi. Stimülasyonla beraber Borrelia bakterilerinin hızları da artmış olarak görüyoruz. Uyarılmalar sonrasında Borrelia spiroketi ve Borrelia kistik yapısı. Bu bulgularla beraber incelememizi sonlandırıyoruz. Pozitif bir karanlık saha mikroskopik incelemesi hastamızın yıllardır devam etmekte olan ayak ve bacaklarda tutulmalar, 15 yıl kadar önce başlayan ve ayak ve bacaklarda tutulmalar, sırt kaslarında tutulmalar, biri bitiyor biri başlıyor şeklinde hastamız özetliyor şikayetlerini. Baş ağrıları, aşırı halsizlik, hiç uyumamış gibi, uykuya dalamama, yeterince uykuyu alamama, özellikle sağ kulakta uğultu, uğultu nedeniyle uyuyamama, dizlerde, el bileği, ayak bileği eklemlerinde ağrılar, kalpte çarpıntılar, cisim tutarken zaman zaman elden düşürme, gözde siyah siyah nokta uçuşmaları, adeta tül perdenin arkasından görüyor gibi görme problemleri, bu noktada yüzleri yeterince tanıyamama, çene, eklem tutulumları, bu şekilde farklı doku ve sistemleri ilgilendiren şikayetler olunca bugüne kadar farklı tanılar almış hastamız. Fibromiyalji gibi majör depresyon, Hashimoto tiroidi, migren, sinüzit ve benzeri birçok tanısı mevcut ama hastamızda 10 tane hastalık değil, 20 tane hastalık değil, tek bir hastalık ve kronik Lyme enfeksiyonu olduğunu kanıtlayan bir bulgu oldu bugünkü karanlık saha mikroskopik incelememiz. İlginiz için teşekkürler.